Merhaba arkadaşlar. Sayfa otuz sekiz Sıra Sizde uygulamasını hemen yapalım. Buradaki uygulama çok basit. Matematiğin e, temel konularından biri, yani işlem önceliği var. İki sayıyı toplayıp iki ile çarparak çıkan sonuca beş ekleyen ve oluşan değeri mesaj verdiren program, programı işlem önceliklerine dikkat ederek yazınız. Şimdi burada değişkenlere istediğimiz değeri verebiliyormuşuz. İşlem önceliğine burada dikkat etmemizi istiyor. Yani matematiği kod ortamına aktarmamızı istiyor aslında. Basit bir örnek. Hemen yapalım bunu. Editörümüze geçelim. Hesapla diye bir buton koydum. Ee, siz de bu şekilde ekleyip tekstini değiştirin. Hesapla butonun içine girdim. Hemen ne yapacağız önce? Değişken oluşturacağız. Int sayı bir diyelim. İki sayıdan birisi sayı bir olsun. Hemen değerlerini de atayalım. beş diyeyim. Int sayı iki. Bu da altı olsun. Bir de int işlem diyelim. Burada da işlemimizi yapacağız bizden istediği. Şimdi burada önemli olan sayı bir ve sayı ikiyi nasıl topladığımız. Sayı iki. Sayı bir ile sayı ikiyi topla. Sonra ne demiş? iki ile çarp. Üstüne de beş ekle. Yani böyle doğru gibi görünüyor. Ama aslında burada matematiksel olarak bir işlem önceliği hatası var bizden istediğine göre. Burada sayı bir ile sayı ikiyi toplayıp iki ile çarpmaz. Önce sayı ikiyi iki ile çarpar. Daha sonra beş ve sayı bir ile toplar. Bu da sonucun yanlış olmasına sebep olur. O zaman hemen ne yapacağız? Önce toplanması gerekenleri parantez içine alacağız. Aldık, güzel. Bunu şimdi mesaj kutusunda gösterelim. Messagebox nokta show diyoruz hemen. Sıra sizde uygulaması cevabı diyelim. Cevabı ne olacak? Artı ile bağlıyoruz hemen. Hangi değişken? İşlem. Çalıştıralım. Hesapla diyorum. Evet. Cevap yirmi yedi. Nasıl yaptı? Hemen şurada biz kendimiz yapalım. beş artı altı şurası. Şuradaki değişkenlerden on bir. on bir çarpı iki yirmi iki artı beş yirmi yedi. Şimdi değerleri değiştirelim. Buraya mesela ne yapayım? sekiz diyeyim. altı sekiz daha kaç yaptı? on dört. on dört çarpı iki yirmi sekiz. yirmi sekiz artı beş otuz üç. Değil mi arkadaşlar? Şimdi çalıştıralım. otuz üç değerini hep birlikte görelim. Evet. Sıra sizde uygulaması cevabı otuz üç. Oldukça basit bir uygulamaydı arkadaşlar. Ee, diğer sıra sizde uygulamalarını da bu şekilde yapacağız inşallah. Görüşmek üzere.